Bizler Emma, ve Sophie birlikte tüm dünyayı dolaşıyoruz.
Mia, Lucy Bizler Trotty Trottileriz.
Trotty, Trotties sözü.
Bugün karnaval. Hemen giyinmemiz gerek. <laughs> La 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 a a. <laughs> La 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 la.
Emily, kostümünü bitirdin mi? Hadi gidelim yoksa karnavala geç kalacağız.
Kostümüm. Geliyorum anne. Hoşça kalın. İyi eğlenceler.
Ta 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 hey. Ta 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 hey.
Ta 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 hey.
Ta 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 hey. Ta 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 hey. Ta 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 ta.
Arkadaşlar dansınızı bozduğum için üzgünüm ama harita bizi çağırıyor.
Ta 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 hey. Ta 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 hey. Hey, minik gergedan haritanın bizi çağırdığını duymuyor musun?
Aa, bilgin olsun. Ben gergedan değilim. Tek boynuzlu atım ve tek boynuzlu at olmayı çok seviyorum.
Eğer tek boynuzlu atsan boynuzun böyle durmalı.
Rio de Janeiro'daki Adriana'dan bir mesaj. Hadi dinleyelim.
Merhaba, nasılsınız? Rio de Janeiro'da karnaval var. Rio de Janeiro karnavalında bir sorunumuz var.
Adriana bizi karnavala davet ediyor.
Müzik yok.
Rio de Janeiro karnavalı dünyanın en ünlüsüdür,
Biri sambayı çaldı. Yardımınıza ihtiyacımız var. Lütfen.
Şşş. Tamam, sustum.
Rio de Janeiro'da karnaval var. Ve bir sorunumuz var. Hiç müzik yok. Biri sambayı çaldı. Yardım etmenize ihtiyacımız var. Lütfen.
Eğer samba yoksa o zaman ne olmaz?
Karnaval! Karnavalsız kalacağız ve dans edemeyeceğiz. Dans etmeyi çok seviyoruz.
Sophie, bu nedenle biz Trottileriz zaten. Hadi Rio de Janeiro'ya gidelim.
Her zaman, her yerde. Trotties sözü bize yol gösterir. Böyle güzel bir yerin karnavalı olmayacağına inanamıyorum. Arkadaşlar şu an Brezilya'da Copacabana sahilindeyiz.
İnanılmaz! Ha? Arkadaşlar, sambaya ne olduğu konusunda net bir fikrimiz olduğunda bana haber verin. Ben kestireceğim. Yolculukta çok yoruldum da.
Emma, senin yerinde olsam o plaj sandalyesine oturmazdım. Belki de kırıldığı için orada bırakmışlardır.
Aa, eski hurdalarını bile sahilde bırakmamalılar.
Hiçbir şey görmedim. Sambadan hiçbir iz yok. Başka nerede aramalıyız? Bütün sahili aradık.
Ama bu ses samba.
Anlıyorum. Şimdi hatırlıyorum. Bu karnavalın kralı Kral Momo. Kesin neler olduğunu biliyordur. Ee, Kral Momo, sambayı şapkanın içine koyduğunu mu söylüyorsun?
Evet, kaybolmasını istemedim ama şimdi sihirli bastonum olmadan çıkaramıyorum. Bir kuş onu benden aldı ve bulamıyorum.
Eğer kuş aldıysa çok yüksek bir yerde olmalı.
Brezilya'daki en yüksek yer burası. Bu kurtarıcı İsa. Evet, işte baston.
Aa, baston düşmek üzere.
Hı, aa.
Ona nasıl ulaşacağız? Ha?
Olamaz. Benden ne yapmamı istediğinizi biliyorum ama uçmayı bilmiyorum. Neden ben gidiyorum? Hayır.
Hepimiz sana inanıyoruz.
Tamam. Eğer uçulmazsa kanatlar ne işe yarar?
Hey!
O zaman Rio de Janeiro karnavalı başlasın.
Hey!
Hey! Hey! Hey!
Buna inanabiliyor musunuz? Vardığımızda partinin müziği çalışmıyordu. Neyse ki kısa sürede düzeldi. Müzik olmadan bir karnaval ne olurdu?
Biz Trotileriz. Troti, Troti. Troti, Troti. Troti sözü. <laughs>